Survivor'da bu haftanın ikinci dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Yaşanan büyük kavga. Konseyde Acun Ilıcalı'yı bile sinirden deliye döndüren o olaylar ne? Bakın Survivor'da bu haftanın ikinci erkek dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da çok uzun süredir bir mavi takım hakimiyeti izliyorduk. Yarışmalara çok iyi başlayıp bunu aynen o şekilde de devam ettiriyorlardı. Fakat bugün bu durum birazcık öyle olmadı. Çünkü kırmızı takım tam 3-4-0 önde başladı. Önce yarışmacılar direkte asılı durdular. Ve en uzun süre direkte asılı duran yarışmacı kendi takım arkadaşına artı 5 saniyelik bir avantaj kazandırıyordu. Ve bu artı 5 saniyeyi iyi kullananlar için gerçekten çok önemli. Hatta sırf 5 saniye ile oyunlar kazanılabiliyor ve hatta bildiğimiz gibi kaybedilebiliyordu. Bunu kırmızı takım çok iyi kullandı. Tüm asılmaları neredeyse net bir şekilde kazandılar. Yine bir Almeda faktörü olmasına rağmen. Almeda bu sezon gerçekten çok garip bir yarışmacı. Oynadığı her oyunu kazanabilme yeteneğine sahip. Şu an oranın en ağır isimlerinden birisi. Kadın erkek fark etmeksizin en ağırlarının içinde geliyor. Fakat asılma oyununda bile nasıl kendini o kadar uzun süre havada tutabiliyor? Gerçekten bu sene beni en çok şaşırtan ve helal olsun dediğim isimlerin başında geliyor. Arkadaşım sence Almeda Nagihan kadar başarılı mı? Hatta ondan daha bile mi başarılı? Düşünceni muhakkak yorumlarda diğer Survivor severlerle paylaşmayı unutma. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın ikinci dokunulmazlığını sonunda kırmızı takım kazandı. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.